Hepinize merhaba arkadaşlar, Bilgili Adam'ın yepyeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda size arkadaşlar C M D yani komut sistemiyle nasıl e, Matrix ekranı yaparsınız e, onu göstereceğim. E, Matrix ne e, bilmeyen varsa hemen göstereyim şuradan arkadaşlar. Matrix, Matrix bu arkadaşlar. E, Enter'a bastığımız zaman e, ard arda karışık bir şekilde çıkan sayılar arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Matrix bu havalı bir şekilde aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Hmm, hemen biz bugün size bunu yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Ee, yapacağımız şey e, bize sadece gerekli olan şey yeni metin belgesi arkadaşlar. Ee, evet şimdi sağ tıklayıp girelim. Hmm, benim yazdığımı yazın arkadaşlar. Ee, benimle takip, benimle gitmek isteyen olursa bekleyeceğim. Echo off yazıyoruz arkadaşlar. Ee, aşağı inip pause yazıyoruz. Ee, bir aşağı daha iniyoruz arkadaşlar ve color A yazıyoruz. Yani rengi arkadaşlar. B yapın, C yapın, D yapın, bir yapın, iki yapın fark etmez. Ama ben A yani yeşil rengi kullanıyorum arkadaşlar. Bir aşağı inip e, mod bin yazıyoruz. E, iki kere aşağı inip e, iki nokta üst üste matrix yazıyoruz arkadaşlar. E, aşağı inip e, echo yazıp boşluk bırakıp yüzde işaretini koyuyoruz arkadaşlar. Ve random, e, random ya yine yüzde. E, bu random ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, e, bu sayıların sıklığı, yani böyle e, böyle çok yaparsak bu sayılar bayağı sık olur. Ama böyle az yaparsak daha deminki e, gösterdiğim, bir daha göstereyim, Matrix gibi sayılar az olur arkadaşlar, böyle sayı az. Ama e, buraya random'ı e, çok koyarsak arkadaşlar böyle e, daha çok olur. E, böyle iyi arkadaşlar boyu. Hatta biz şöyle yapalım, çok çok olmasın. Tamam. E, Matrix'imiz oldu arkadaşlar. Bir aşağı inip go to Matrix yazıyoruz. Evet, şu an kodumuz bitti arkadaşlar. Matrix'imiz hazır. Dosya diyoruz. E, buradan. E, bir dakika, yazmak isteyen olursa bir baksın. E, tamam. Dosya diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. E, ismini değiştirin, fark etmez. Matrix nokta bat. Sonuna e, bat koymazsanız kesinlikle çalışmaz ama kesinlikle sonuna bat koymayı unutmayın arkadaşlar. E, kaydet diyelim. Evet, e, bunu da aşağı atalım. Gördüğünüz gibi Matrix'imiz buraya geldi arkadaşlar. Hmm. Hemen çalıştıralım. Enter dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar Matrix'imiz hazır. E, şimdi bir tane daha yapalım. X'i bir olsun. Yeni metin belgesi. Ee, iki nokta bat diyelim arkadaşlar ve kaydedelim. Hmm, Matrix'imiz geldi. Hatta bunu da çalıştıralım. Enter dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da çalıştı. Ee, ben bunu şöyle koyayım. Hmm. Bunu da getireyim böyle. Gördüğünüz gibi e, havalı bir ekran oluyor arkadaşlar. Ee, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım siz de benim gibi Matrix yapabilmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bir dahaki bilgi videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, videomuz da işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.